Merhaba canlar. Evet, iyi pazarlar. Evet, bu haftaki hediye yayınımız ne üstüne? Metatron üstüne ve bu hafta e, Salı ve çarşamba akşamı yirmi bir ile yirmi dört otuz arası Metatron eğitimi de var. E, istedim ki hem bu e, Metatron eğitimi ile ilgili bilgi vereyim hem de hediye tadımlık bir enerji yüklemesi, Metatron ışık enerjisiyle bir e, enerji yüklemesi ve dilek dileme çalışması yapalım. Metatron ışık enerjisi Amerika'dan gelen bir eğitim ve şöyle bir kitapçığımız var. E, bu kitapta e, Metatron ışık enerjisiyle mali blokajlarımızla ilgili, e, toksik ilişkilerle ilgili, çocukluğumuzdan aldığımız olumsuz kayıtları dönüştürmekle ilgili, e, işlerle, olumsuz giden işlerle ilgili, nazarla ilgili, e, araba ve ev almanın önündeki mali blokajlarla ilgili birçok çalışma yapıyoruz ve bunu özellikle çakralar üzerinden yapıyoruz. E, çakraları anlatıyoruz. E, Metatron ızgarasının ne olduğunu anlatıp Metatron ızgarası e, düzeni e, kurduruyoruz. Ve e, hem kendimize hem uzaktaki birine Metatron ışık enerjisiyle e, dönüşümler, değişimler yaratabilmek için sizi bu enerji kanalına uyumluyorum. İki gece sürüyor. Hemen anında uygulayıcı oluyorsunuz ve uluslararası geçerli sertifikanızı alıyorsunuz. Şimdi sizlerden ricam bu güzel pazar sabahı şöyle bir ellerinizi açmanız ve Metatron ışık enerjisinin akmasına niyet etmeniz. Ve Metatron ışık enerjisinin akmasına niyet ederken bu ışık enerjisinin tepenizden gelip kalbinize kadar indiğini, kalbinizden omuzlarınıza ve avuç içlerinize tekrar akıttığınızı düşünebilirsiniz. Evet. Ve Metatron ışık enerjisini aktive ettim diyoruz. Şöyle bir ellerimizi sürtüyoruz. Ve Metatron ışık enerjisi lütfen şimdi burada bizimle beraber ol dedikten sonra ne yapıyoruz? Ekrana doğru enerjimizi rahat rahat benden de enerji alabilmek için enerji kanallarımızı açmış olduk. Ve şöyle deyin lütfen. Anet'in bana gönderdiği alanıma, evime, işime, gelirime, cüzdanıma, parama gönderdiği METATRON ışık enerjisini aldım, kabul ettim. Harikasınız. Burada e, iftarda içmeniz için şimdiden suyu bu şekilde ekrana koyabilirsiniz. E, Allah e, kabul etsin tüm oruçlu olanların niyetlerini. E, iftarda suyunuzu içebilirsiniz. E, şimdi ekranın önüne koyabilirsiniz. E, tabii ki takınızı, para, kıyafet, makyaj malzemesi, her şeyi şu anda ekrana koyabilirsiniz canlar. Ben bir üç dört dakika daha tutacağım, merak etmeyin. O yüzden rujunuzu, değil mi? Böylelikle ağzımızdan çıkan her şeyde o METATRON ışık enerjisinin o yüksek frekansıyla çıkmış olur. Evet, süpersiniz. Aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Tekrarlıyorum. Anet'in bize gönderdiği METATRON ışık enerjisini aldım, kabul ettim. Evime, işime, banka hesabıma, gelirime, parama bu enerji akıyor ve çoğaltıyor. Bol para hayatıma akıyor. Ev tapuları, araba ruhsatları, danışanlar, müşteriler, siparişler enerji alanıma akıyor. İşlerin kolaylıkla çözülmesi, başarı, iş, terfi alanıma kolaylıkla akıyor. Bu takıyı, bu suyu, bu ruju kodluyorum. Ve bu METATRON ışık enerjisinin çoğalarak hayatımı kolaylaştırmasına niyet ediyorum. Suyu akşam iftardan sonra içebilirsiniz. Takınızı da üç gün takarsınız. Ben bir para mıknatısıyım. Harikasınız. Gelirim kolaylıkla arttı. Ben bir servet mıknatısıyım. Ben bir zenginlik mıknatısıyım.
Bütün ev tapularını enerji alanıma çekiyorum. Yazlık, kışlık. Harikasınız. Gelirim çola, çoğalarak artıyor. Her istediğimi kolaylıkla alıyorum. Başarı, iş, teklifler hayatımda benimle beraber enerji alanımda büyüyor. Süpersiniz canlar. Aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Ben bir para mıknatısıyım. Cüzdanım dolup dolup taşıyor. Altın, gümüş, dolar, euro alanımda dolup dolup taşıyor. Evet, son bir dakika canlar. Evet, sizler de böyle kendinize, sevdiklerinize her konuda enerji akıtmak istiyorsanız bu METATRON ışık enerjisine uyumlanmanız gerekiyor. O da yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart Salı ve Çarşamba akşamları yirmi bir yirmi dört, yirmi dört otuz arası online e, bu seminere katılabilirsiniz. Ve e, METATRON ızgaramız var. Akaşik kayıtlarına bağlanıp oralardan mesajlar alabiliriz. Tıkandığımız konularla ilgili. Mali konular, aşk, evlilik, çocukluktan getirdiğimiz olumsuz anılar, hepsini, tüm blokajlarımızı birçok konuda ki tüm blokajları dönüştürecek iki tane yöntem var. Onların hepsini eğitimde öğretiyorum ve sertifikanızı alıyorsunuz. Altınlar, dolarlar, paralar dolup dolup taşıyor. Boyundaki kolye olur, bilezik olur, küpe olur, toka olur, hepsi olur canlar. Dolarlar, eurolar dolup dolup taşıyorlar. Evet, harikasınız. Evet ve şöyle bir elimizi ne yaptık? Salladık. Şimdi bir de METATRON ızgarası. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane yuvarlak var. Yuvarlaklar dişil enerjiyi gösteriyor ve aralardaki çizgiler eril enerjiyi gösteriyor. Ve burada ne yapıyoruz? Eril ve dişil enerjinin dansı. Bu kutsal geometrinin temel taşı METATRON ışık enerjisinin sembolü METATRON küpü. Evet, bununla birçok çalışma yapıyoruz eğitimde. Ve şimdi sizlerden buraya bir anahtar koyduğunuzu hayal etmenizi istiyorum.
Tam bu ortadaki yuvarlağı ve onu ne yapacağız? Ee, evrene doğru bütün kapılarımızı açacak şekilde o anahtarı şimdi çalıştıracağız. Buraya bir anahtar koyduğunuzu hayal edin ve iki elinizi ekrana doğru tutun ve sağa doğru yedi tane küçük yuvarlak yapıyoruz ve şöyle diyoruz. Hem anahtarım hem kilidim. Hem anahtarım hem kilidim. Hem anahtarım hem kilidim. Hem anahtarım hem kilidim. Harikasınız. Ve şimdi ne yapıyoruz? yedi tane e, evrene doğru enerjiyi yaymak için, bu yedi yuvarlağa doğru enerjiyi dağıtmak için yedi tane büyük yuvarlak yapıyoruz ve şöyle diyoruz. Anahtarımı açtım, hayatıma parayı, işi, artık ne istiyorsanız burada onu söylüyorsunuz. Geliri, kapılarını açtım. Anahtarımı açtım ve hayatıma tüm istediklerimin kolaylıkla girmesinin kapılarını açtım. Evet, harikasınız. Yedi kez böyle yaptık ve son yedi. Evet. Tüm kilitler açıldı, tüm kapılarım açıldı. Tüm kilitlerim açıldı, tüm kapılarım açıldı. Tüm kilitlerim açıldı, tüm kapılarım açıldı. Evet, harikasınız. Ve şimdi ne yapıyoruz? Artık kilitlerimizi açtık, kapılarımızı açtık. Şöyle bir gözünüzü kapatıyorsunuz ve tek bir dileği aklınızdan geçiriyorsunuz. Şöyle olmuş gibi dileğinizi gözünüzün önünden geçirin. Harikasınız ve son kez iki elimizi çeviriyoruz. Dileğim en iyi ve en yüce şekilde oldu. Dileğim en iyi ve en yüce şekilde oldu. Dileğim en iyi ve en yüce şekilde oldu diyorsunuz. Son bir mühürleme yapmak için yine elinizi ekrana getirin. Evet ve şöyle deyin. Dileğim en iyi ve en yüce şekilde hemen şimdi şu anda oldu. Oldu, oldu, oldu deyin ve şöyle bir gözlerinizi kapatın. METATRON ışık enerjisinin size ve dileğinize aktığını hayal edin.
Evet ve şöyle bir ellerinizi sallayın. Evet canlar, şifa olsun. Siz de METATRON ışık enerjisiyle böyle birbirinden güzel çalışmalar yapmak, akaşik kayıtlarına bağlanmak, çakralar üzerinde e, Metatron küpüyle çalışmak istiyorsanız yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart Salı ve Çarşamba akşamları yirmi bir yirmi dört otuz arası benimle beraber olabilirsiniz. Telefon sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz. Tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz. Burada yazıyor. Kendi kendimizi eski travmalardan kurtarmak, çocukluktan gelen e, negatif programlardan kurtulmak, ebeveynlerle ilgili negatif programlardan kurtulmak, geçmiş ilişkiler, eski partnerlerden kalmış olan e, enerjilerden arınmak, mali engeller, titreşimi yükseltme, daha neler neler, hepsi için ne yapıyoruz? yirmi sekiz yirmi dokuz Mart Salı ve Çarşamba akşamı eğitime katılıyorsunuz, sertifikanızı alıyorsunuz. Öpüyorum. Bay bay.